<laughs> Merhabalar, mer Asla ojelerimi göstermeye çalışmıyorum. Kameraya bakmam gerekiyor. Hi.
E E E E F no. Aa, sanırım kırıldı.
Selam canım. Ben Efno, bu da kardeşim Elif. Bu girişi yapmam gerekiyor muydu bilmiyorum. Şu an dur bakayım şöyle az daha. Düşme.
<laughs>
<laughs> Başardım. Bence güzel duruyor.
Biraz aşağı mı şöyle indirsem?
Şöyle, çok gerçekten sanki ayarlanacak bir yerdeymiş gibi. Yastığın üstünde şu an nasıl ayarlayabilirim? Bence oldu.
<laughs> Nasıl beceriyorsa.
Şimdi bugün sizinle birlikte maske yapacağız. Şöyle bir sürü var. Dört tane.
Ya dört tane var.
<laughs> Olsun. Aslında ne konuşacağımızı da bilmiyoruz ama as- aslında ne konuşacak...
<laughs>
<laughs> Ben bir aydır, hatta daha fazladır video atmıyorum. Neden atmıyorum Elif Hanım? Bana bunun bir açıklamasını yapar mısınız? Neden atmıyorum?
Video etti yapmaya üşeniyoruz.
Evet. <laughs> Kesinlikle tek nedeni bu.
Aslında video var.
Gerçekten çekilmiş videolarımız var ama atmaya üşeniyoruz. Bu yüzden açıklama bu kadar.
Ben üşenmiyorum, sen üşeniyorsun.
Çünkü sen yapmıyorsun, ben yapıyorum.
Ne yapayım, bana ne?
Allah Allah. Bir de bunlar reklam değil. <laughs> Ha, bugün konumuz ne?
Ben de bilmiyorum. Ben nasıl?
Animeler olsun bence. Değerlen. Ama ama. <laughs> Evet, şimdi bununla başlıyoruz. Bunun adı ne?
Hayır ya, onlarla baş. İlk bunlarla baş.
Bununla başlıyoruz.
Hayır o şey değil mi?
Hayır. Tamam, önce bunu yapmamız gerekiyor. Bu kil maskesi.
Hiçbir fikrim yok.
Bundan sonra orada da havlunu bırakmışsın salak. <laughs> Derma kil.
Söyleseydin kaldırırdım.
Evet, de, git kaldır. Açıyorum, açtım. Açtım. Kokla.
<laughs> Nasıl bir şey?
<laughs> Kokla.
Bunu yüzüme sürme.
Ey, süreceğim.
Bu sürülmez. <laughs> Çok iğrenç kokuyor. Koklayın.
Kokla. <laughs> Koklar mısın?
Evet, katılıyorum.
Katılıyorum. <laughs> Direkt dökeceğim işte. <laughs> Ben bunu da sürmem gerekti.
Koyma koy. Ver dök direkt akıt. Ya eline alıp sürer misin?
Tamam, elime alacağım bir dakika.
Ben de seninkini süreceğim <laughs> ona göre davran.
Hadi, hadi tamam şey. Mesela en sevdiğin anime.
Ama bu çok zor, <laughs> tamam mı? Bunu sorma.
Tamam, en sevdiğin animeler diyeyim o zaman.
Aa, bu da çok zor.
Ya öf, sus hele.
Sen söyle o zaman. Hadi.
Ben söyleyemem. Ben şu an şey maske sürüyorum.
Çok sinir bozucusun. Ee... <laughs> Löpçük diyorum.
Evet.
İlk sen başla ya. Ben...
The Promised Neverland var mesela. Ben söyleyeyim, sen konusunu anlat.
Okey.
Hadi. The Promised Neverland mesela.
Ee, <laughs> çok güzel konu anlatırım bakın şimdi.
Sen anlat.
Bir tane yetimhane var. Burada küçücük çocuklar var böyle bir sürü.
Evet.
Her, her yaştan demeyeyim, on iki yaşın altındaki çocuklar var. Maşallah çok tazecikler. A, yapmaz. <laughs> En iyi ürün kalite etler var.
Salak spoiler vermeden anlat.
Aynen. Çocuklar var. Bir de burada herkesin anne dediği bir kadın var. Bütün çocuklara bakan kişi kendisi. İşte orada e, yetimhanede işte alıcısı çıkarsa çocuklar <laughs> evlat ediniliyor.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. An- söyleyeceğim tek şey şu: yetimhane gibi bir yer var. Buradan çocuklar buranın kötü olduğunu anlayıp kaçmaya çalışıyorlar. Bu kadar basit.
Ay gözüm abi bir şey söyleyeceğim, çok canımı yakıyor. <laughs> Dövüyor beni.
<laughs> Ben mi?
Hayır maske.
<laughs> Niye lan?
Bak gözüm yaşardı. Canım yanıyor.
Canım yanıyor derken.
Derimi yakıyor.
Ha. Bunu şey de söylemişti, Betül de söylemişti. Benim yakıyor diye.
<laughs> Sonra derisi yüzüldü falan. <laughs> Yüzü koptu.
Dur, dur kirpiğine geldi, aç gözünü.
Sonra yüzü koptu.
Aç gözünü. Anladım. Hala şey.
<laughs> Ay kafayı yiyeceğim. Tamam, o Promise Neverland hakkında <laughs> ne düşünüyorsun?
<laughs> Dur ya.
Nasıl beğendin mi mesela? Sence nasıl?
Ben beğendim de sonu çok hızlandırma gelmiş.
Fıçık yapıyorlar.
Aynı şey gibi, e, reyting alamayan yaz dizisinin bir anda bitmesi gibi. Bir, böyle bir anda düğün yapıp bitiriyorlar ya, onun gibi bir şey oluyor. Sıradaki animemiz. Bunları ne yapayım?
Ee, Attack on Titan'a ondan devam edelim.
Kendi yüzüme mi süreyim?
Ben onun dördüncü sezonunu izlemedim. Ve ondan önceki sezonlarını çok bayağı üstünden geçtiği için tam olarak hatırlamıyorum. Ama hatırladığım kadarıyla bayağı güzel bir anime. <laughs> Bol sövmeli, sevmeli, dramlı, aksiyonlu, çok hoş bir anime. Ama altından açılıyormuş. O kadar altı sıyırdım. Ee,
<laughs> Düşünme şekli.
konusundan mı bahsediyorum ama bilmeyen var mıdır ki?
Attack on Titan çok bilinen bir anime. Bunu bilmeyenler için açıklıyorum. Eğer varsa izleyen. Başta yazar mı gerçi de var.
<laughs> Ama sadece buradan çıkıyor. Sadece burada bu kadar açabilmişim.
Helal olsun.
<laughs> Böyle süreceğim.
Bir tane dünya düşünün. Titanların olduğu bir dünya. Orada e, insanlar kendilerine yeni bir koloni kurmuşlar. Orada yaşamaya çalışıyorlar ve Titanlarla savaşıyorlar. Bu savaşı anlatıyor Attack on Titan.
Koloni.
Koloni işte ya, bir grup oluşturmuşlar gibi bir şey işte, boş ver.
Grup.
Ya <laughs> İnsanlık bir yer oluşturmuş arkadaşlar orada.
<laughs>
Bu kadar.
Surlar var.
İşte öyle bir şeyler.
Bir de titanlar var.
Anı söyledim ya.
<laughs> Şş, ben daha güzel anlattım.
<laughs> Yeter, başka anime söyler. Ben hemen konusunu anlatırım. Şipşak. Çok.
Tamamen izlemedin ama sana birazcık bize birazcık <laughs> bize birazcık banana fish'ten bahset. Banana.
Ba- Banana Fish.
Banana fish.
Banana Fish bir
Balık muzdan bahset abla bize.
<laughs> Banana Fish. Türkçesiyle balık muz. Çok güzel bir animedir ve polisiye bir animedir. Tavsiye ederim. Ash diye bir karakter var.
Eş, aa şu aş da diyorlar.
Ash. Ash diye bir karakter var.
Nasıl söylendiği hakkında hiçbir fikrim.
Ash diyelim biz ona. Bu karakterimiz küçükken çok zulümler görmüş.
Ama bunları anlatmayacaksın.
Yazık günah. Neyse. İşte. Ne bileyim işte polisiye bir anime
<laughs> Çok saçma ilerliyor bu arada. Sadece eş var ama. Ay, aş, aş mıdır eş mıdır söyleyemiyorum işte.
Ha.
Sadece o var ama animede başka hiçbir şey görmüyorum.
Eş. Hayır var. Ama çocuk yakışıklı şimdi. Eşciğim yakışıklı bir çocuk.
<laughs> Yani. Birazcık Jujutsu'dan bak.
Aa ya Jujutsu. Jujutsu kaisen değil mi? Aa! Jujutsu Kaisen büyük ihtimalle yanlış söylüyorum ama Jujutsu ile başlıyor. Jujutsu öğrenen bir çocuğun hikayesi falan. <laughs> Bu
<laughs> Çok güzel sürüyorum bu arada.
<laughs> masaj yaparak evet. Bacağına.
Onu sen alırsın artık olsa. Şimdi çok fantastik bir dünya düşünün arkadaşlar. Ee, böyle iç, aa, içinde <laughs> neydi lan onlar?
Evet. Dur gözüme geldi.
Kötülükler <laughs> var. Kötü enerji.
Hayır ya, şey neydi onların adı? Kötü değil.
Unuttuğum için kötü.
Lanet lanet.
Heh.
Ha, lanetler var. Bu lanetlerin enerjileri var falan filan. Bir şeyler bir şeyler. Neyse çok da önemli değil. Bunu izleyince anlıyorsunuz zaten izleyecek olanlara veyahut da ay nefesim tükendi ya da <laughs> izlemiş olanlara. Ay orada Gojo diye bir karakter var. Allah'ım yarabbim.
Ablamın aşkısı.
Allah'ım yarabbim. Size yemin ediyorum anime dünyasında böyle komple o şeyde en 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 sevdiğim karakter. Bazıları diyor ki bilerek yapılmış. Yani bilerek zaten çok sevilmesi için yapılmış bir karakter. Hani ne karakterdi?
Öyle olsa da çok sevir yani, görevini yerine getirmiş.
Ne karakter deniyor ona?
Bilmiyorum ya, boş ver.
Bir şey karakter deniyordu ona.
Tamam, ne yapayım Allah Allah.
Hani bilerek yapılmış bir karaktermiş diyorlar. Bence güzel yapmışlar.
<laughs> İyi ki de yapmışlar.
<laughs> İyi ki de yapmışlar.
<laughs> Çok güzel sürdüm.
Ha. İyi ki de yapmışlar. Yapmasalarmış ben sevemezmişim. <laughs> Bunu böyle mi sürmemiz gerekiyordu? Gerçekten bilmiyorum. Ama sürdük artık. Yapacak bir şey yok. Şey, e, en konusunu, konusunu vay anasını bunu nasıl düşünmüşler, nasıl yapmışlar ya böyle falan dediğin anime.
İsmini bir yere koyarsın artık.
Böyle gerçekten wow dediğin yani. Böyle konu açısından ama böyle hani mesela Demon Slayer'ın görüntüsü falan böyle çok iyi ya mesela onun gibi böyle konusuna wow oha bu akıllarına nasıl gelmiş dediğin bir anime istiyorum. <laughs> Sen bunu biraz düşün. Yanıyorum. <laughs> Arkadaşlar bu çok fazla yakıyormuş. Bunu almayın.
<laughs> Kötülüyoruz, aşağılık mı?
<laughs> Hayır işe yarıyor büyük ihtimalle bence. Yakmasının sebebi o. Benim maskemin de yarısını içinde bırakmış Elif bu arada, sürmemiş. Asla belli de oluyor yani gördüğünüz üzere hiçbir yerde maske yok.
E çıkarsın.
Neyse.
Yo var. Bak.
Neyse <laughs> konumuz bu değil. Evet şu maskeyi almayın. Bakın bu. Bunu almayın. <laughs> Hep reklam mı yapacaklar? Bir kere de almayacakları ürünü söyleyelim değil mi?
Ya da alın bana. <laughs> Yanmak ister.
<laughs> Yani aynen. Ya da alın bana ne yani. Bizi, bizi hiç ilgilendirmez. Yanmak iste- Ama şey, gidip gelelim, yıkayalım gelelim bakalım nasıl olacak. Çünkü yanması işe yarıyor anlamına da gelebilir.
Oynayalım.
Tamam bakmam. Ay göz kırpmama yarışı. <laughs> Gülesim geliyor. Dur.
Gülmeme de olabilir, fark etmez.
Gülmeme mi? Göz kırpmama mı?
Tamam hadi gül, gülmeme gülmemek.
Ama benim gözüm gülüyor.
Tamam bir dakika topa, toparlan bırakma.
Bence şununla yapacağız o gülmeme yarışı. Onunla duramıyoruz.
Okey tamam şimdi bakmama.
Tamam. Göz kırpmama, bakmama değil.
Bakma.
Bakmama.
<laughs> Göz kırpmama hadi.
Tamam göz kırpmama. Bir, iki, üç. <laughs> Gülebiliyorduk değil mi? Ben gülemediğimizi unutmuşum.
Gözüm dayanıyor. <laughs>
Kırpsana. Mutant.
Hayır kırpmayacağım. <laughs> Çırpınma.
Kırptım.
Bana niye mutant dedin?
Gel. Şey mama. Ya. Yapmam mı? Bu ke. Yapmam mı?
Asla söylemiyorum.
Bu... Bunu da yanlış söylemezsin. Bu iyi, bu iyi. <laughs> Takımlarımızın linkini aşağı bırakırız arkadaşlar.
Bırakmayacağım. Sena Hanım, Sena Hanım. <laughs> Neden?
<laughs> Ne neden?
<laughs> Neden?
Ne neden tam olarak?
Neden?
Aklıma sadece bir aydır video atmadığım geldi.
Neden bir aydır video atmıyorsunuz?
Bunu... Ee, ne denir ona?
<laughs> Üşengeç.
<laughs> Üşengeçlik. Yıkayıp geliyoruz. Sizi de yıkamaya götürüyoruz.
Tuhaf bir şekilde yıkanmıyor. Hani bak. Bak görüyor musun? Çamura döndü.
İşte öyle öyle.
Böyle mi alacağım?
<laughs>
<laughs> Kazıyım mı?
Kazı kazı devam et. Başarabilirsin.
Bir de bunun yüz kısmı.
<laughs> Savaş onunla. <laughs> Fighting. Aa böyle de güzel gözüküyormuş. Evet.
Bir de bunun yüz kısmı, üst kısmı var. Gözümün gözüme kaçacak.
E şey yıkarsın ya. Aa bakayım üstüne. <laughs> Aha girdi.
<laughs> Nereye girdi? Girdi ne ya?
Sen gözlerini yıkamaya girdin o anlamda.
Gözüm de yok mu? Sen de gözüme falan girer.
Gözün mü yok?
<laughs> Gözüm yok. <laughs> Yüzüm ayrılmış.
<laughs> Neler, neler hissediyorsunuz bu çamur banyosundan sonra?
Almayın.
Kalk dans et sussunlar.
<laughs> Niye ka- kameralarımıza saldırdı arkadaşlar.
<laughs> Asla şarkısı.
Saldırganın yüzü.
Ee. <laughs>
Falan neler hissediyorsun?
Korkuyorum biraz açıkçası. Çünkü şu an elimi yıkadım ve elimdeki şey kaygan kaygan oldu ve çıkmıyor.
Evet bak. Bakalım gerçekten çıkmıyor mu? <laughs>
Bildiğin çamur ama zaten kil de bir çamur olduğu için doğal olarak, daha doğrusu direkt çamur olduğu için kil. Aynı cümleyi saçma bir şekilde iki <laughs> defa farklı şekilde kurdum, o ayrı bir mesele. Ben, ben beğendim ya. Ben de bir alın bir almayın, bir alın bir almayın diyorum ama son kararım ki kendiniz bilirsiniz. Bana ne yani, <laughs> istediğinizi yapın. Güzel, ben beğendim, alabilirsiniz.
Tamam şimdi herkes al.
Ben alın dedim diye şimdi bütün YouTube izleyicileri <laughs> koşarak Watsons'tan bunu alıyor. Watsons bana mesaj attı, dedi. Seda Hanım ne yaptınız, ne yaptınız? Kapılarımızı zor açıyoruz, çok dolu buralar.
<laughs> İçeri girmeye çalışıyorlar. <laughs> Tutamıyorum.
Zombi gibiler.
Zapt edemiyoruz. Beyinlerine maske istiyorlar. Az önce yaptığım espriyi bir daha <laughs> yapacağım. Boşa gidemez. Ablam dedi ki bir de bir daha. Hadi Flash T V oyunculuğunu yapar mısın?
Dedi. Bembeyaz oldum. Ben bunu kesinlikle alırım.
Ha ha ha. Seneye eve bir geliyormuşsun. Bembeyaz ruh gibisin. Ha ha ha.
<laughs>
Ruhumu kime sattın diyorum. Watsons'a diyorsun.
Watsons'a.
Ha ha. Ay.
Salak.
İğrençti. Bu oyunculukla Flash T V'ye alınırız bence.
Hadi gidelim.
Ne diyorsun?
Flash T V ne oğlum? Oo. Kanal yediye bile gireriz bu gidişle, biliyor musun? Hadi.
Acun abi al bizi.
Hadi. Bence gayet güzel ve işe yarıyor. Alabilirsin. <laughs> Şöyle bir daha göstereyim. Ayıp olmasın şimdi markaya da. <laughs> O kadar sövdüm.
Çok ayıpladılar şu an.
Şu markayı bir daha alabilirsiniz. Dermokil.